Hadi son Bizans Ardılı Devleti'nin hikayesine ve o dramatik sona bir bakalım. Takvimler bin dört yüz altmış biri gösterdiğinde Yunan medeniyetinin son kalesi artık köşeye sıkışmıştı. İşte bu kale Karadeniz kıyısında o devasa surların ardındaki Trabzon İmparatorluğu'ydu. Konstantinopolis ve Mora'da düşünce geriye devrilecek tek bir domino taşı kalmıştı, Trabzon. Fatih Sultan Mehmet'in gözü ise imparatorluğun bu son kalıntısındaydı, onu da istiyordu. E hal böyle olunca İmparator David çaresizce müttefik arayışına girdi. Gözü en çok Uzun Hasan'daydı. İmparator David, Uzun Hasan'dan kendisi adına sultanla konuşmasını istedi. Ama bu diplomatik kumar fena geri tepti. Mehmet'in elçilere verdiği cevap ise gerçekten tüyler ürperticiydi. Resmen bir savaş ilanı gibiydi. Ve bin dört yüz altmış bir baharında Fatih gerçekten de ezici bir güçle Trabzon üzerine yürümeye başladı. Sultanın harekatı şehri izole edip ezmek için tasarlanmış çok aşamalı bir plandı aslında. Önce Osmanlı donanması göründü. Limanı ablukaya alıp tam otuz iki gün boyunca çevreyi yağmaladılar. Hemen ardından Fatih'in devasa ordusu dağlardan indi ve kuşatma tamamlandı. Artık kaçış yoktu. İmparator David'in önünde imkansız bir seçim vardı. Ya umutsuzca savaşacak ya da teslim olacaktı. Hatta kendi başveziri bile Konstantinopolis'in kanlı sonunu hatırlatıp teslim olmasını öğütledi. Ve İmparator David bir katliamı önlemek için iki yüz elli yedi yıllık imparatorluğun sonunu getiren o kararı verdi. Fatih Sultan Mehmet şehre girdiğinde Trabzon artık bambaşka bir döneme adım atıyordu. Peki ya halka ne oldu? İşte sonrası çok daha acı. Nüfus sistematik olarak bölündü ve dağıtıldı. Düşünün ki şehirdeki sekiz yüz erkek çocuk seçkin birer yeniçeri olarak yetiştirilmek üzere alındı. Şehrin en büyük katedrali Fatih Camii'ne çevrildi. Bu, gücün el değiştirdiğinin en net simgesiydi. Tarihçi Steven Runciman'ın sözü durumu özetliyor aslında. Bu, özgür Yunan dünyasının sonuydu. Trabzon'un düşüşüyle Antik Roma ve Bizans'la olan o son doğrudan bağ da tamamen kopmuş oldu. Peki bir medeniyetin son ışığının sönmesi bize bugün ne ifade ediyor?
Daha fazla tarih için beğenip abone olmayı unutmayınız.